Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Sefa Kolaylı. Çok yağış olduğu için bugünkü çekimimizi dükkanımızın içinden yapıyoruz. Bugün yanımda iki tane 2022 model Ford Ranger Wildtrak araç var. Bir tanesi stok, bir tanesi de F150 dönüşüm yapılmış araç. Hala bana çok fazla soru geliyor. F150 parçaları nelerden oluşuyor? Hangi parçalar değişiyor? Ben size hızlıca bunları iki araç yan yanayken göstermek istiyorum. Daha sonra da yanımdaki sarı F150 dönüşümlü aracın sahibi Mehmet yanımızda. Sağ olsun Balıkesir'den geldi. Onunla birlikte arabayı bir inceleme videosu yapacağız. Ama ondan önce arabada hangi parçaların değiştiğini size tekrardan anlatmak istiyorum. Aracın stok hali arkadaşlar bu şekilde. F150 dönüşümde panjur, tampon, alt karter muhafaza, kaput, farlar, sis farları, sağ sol iki çamurluk, arkadaki iki tane stop ve orijinal çamurluğun üzerine giydirme iki tane çamurluk montajı yapılıyor. Kit bundan oluşuyor. Kitte ekstra bir parça yok. Aynalar, yan basamaklar, yükseltme, sürgü kapak, arkadaki Ford yazılı kapak, lastik jant, aydınlatma sistemleri, arkadaki sonradan takılan demir roll barlar, bunların tamamı kitin dışında. Kit içeriğimiz sadece bu saydıklarımdan oluşuyor. Şimdi gelelim güzeller güzeli sarı civcivimizin detaylarına. Bu farların montajı yapılırken, arka taraftaki stopların montajı yapılırken, çamurlukların, kaputun montajı yapılırken çok fazla yer kesiliyor mu diye bir soru geliyor. Size hemen şurada toplanmakta olan bir aracımızdan göstermek istiyorum. Orijinal far yuvası bu şekilde. Sadece alt taraftaki F150 far takıldığı zaman şuradan şuraya kadar bir parça kesiliyor. Yani şu kadar. Bunun sebebi de F150 farın soketinin tam buraya denk geliyor olması. Sadece küçük bir soketin, yani şu soketin takıldığı yerde küçük bir yer açılıyor. Burada sadece bu. Arka tarafta da sadece 3 tane dilim olan yerin bir tanesi kesiliyor. Yani şu kadar bir parça çıkartılıyor. Bunun haricinde araçta herhangi bir kesme biçme işlemi yapılmıyor. Eğer ki yarın bir gün F150 dönüşümden vazgeçip stok haline geri dönmek isterseniz tabii ki de aynı ürünleri tekrardan üzerine takıp stok hale çevirebiliyoruz. Ki bu herkesce böyle. Biz sadece buraları kesiyoruz çünkü bu kadar gerek var. Ekstra bir şey kesmeye gerek yok. Farklı bir yerler kesiliyor, biçiliyorsa onu ben bilmiyorum. Yani kesilen yeri gösterdim. Sadece Toplamda 100 gram ağırlığında bir demir parça kesiliyor tüm F150 dönüşümünde. Şimdi gelelim aracın detaylarında neler yapmışız. Öncelikle buradaki gizli vincimizden başlamak istiyorum. 13.000 librelik çift kumandalı, ayrıyetten de bir tane de iç kumandası olan vincimiz mevcut. Bu araçtaki kombinasyon mat siyah ve orijinal rengiyle kombinasyon yaptık. Panjur çerçevesi gövde rengi, içindeki ızgaralar mat siyah, ön tamponda yine mat siyah detaylarımız var. Park sensörlerimiz yine aktif bir şekilde çalışıyor. Çarpışma sensörü çalışıyor. Arabanın orijinalinde olan hiçbir özellik eksilmiyor. Farların uzun ve kısaları stok halindeyken halojen farlı geliyor. İkisinin de LED'e dönüşümünü sağladık. 35-12,5-20 BF Goodrich MT lastik uygulaması yapıldı. Aynı zamanda da -44 offsetli piyano black bir jantımız mevcut. Yan tarafta yine en yeni nesil olan hem ayak aydınlatmalı hem ısıtmalı hem de kör nokta aynası olan katlanabilir sinyalli bir F150 aynamızın montajı yapıldı. Yan kapı bantlarımız var. Üst tarafta yeni nesil mum vizörde hem ledler farklı hem de ürünün kavisleri ve açıları daha farklı. Yan tarafta yine yeni nesil bir yan basamağımız mevcut ve 4 tane sarı aydınlatmamız var. Arka tarafta 4 delicili bir sepetsiz roll barımız var. Bu modele aynı zamanda isterseniz sepette takılabiliyor. Bunun için yerleri burada zaten mevcut. Eğer ki müşterimiz isterse buraya sepet montajı yapabiliyoruz. Ford yazılı arka bagaj kapağı kabartmamız mevcut ve yeni nesil çift delicili bir çelik arka tamponumuz var. Arkada 4 tane delici çok ciddi manada kuvvetli. Arka tarafta yine yerli bir sürgü kapağımız var. Bu araçta ekstradan bir de bagaj çekmecemiz mevcut. Bu çekmece daha önceki videoda da söylemiştim. Ben kendi aracımda da bunu kullanıyorum. Çok fazla içine yük yüklemediğim için, daha çok çocuk eşyası ve eşimin eşyaları olduğu için bu benim hayatımı gerçekten kurtarıyor. Biz gibi kısa boylu insanların bu arabanın arkasına kadar çıkması gerçekten imkansız. Ya bir merdiven koymak gerekiyor ya da farklı bir çözüm bulmak gerekiyor. Ama bu çekmeceyle istediğiniz yere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bagaj hacminden de 10 santim gibi bir kaybımız oluyor sadece. Bunu da tabii ki de kullanıma uygun olarak göze alıyoruz. Yine aynı şekilde kolu kaldırıp bıraktığınız zaman yerine oturuyor ve sallanma yapmıyor. Bu şöyle kademeleri var. Bıraktığınız zaman kolu birinci kademede durur. Tekrar kaldırıp çektiğinizde ikinci kademede durur. Üçüncü kademesi de bu şekilde.
Arka taraftaki stop ve çamurlukların birleşimi bildiğiniz üzere FRP ürünlerle kapatılıyor. Aynı şekilde de ön taraftaki kaputun altında çamurlukların sağ ve sol tarafı FRP ürünle, kendi üretimimiz olan FRP ürünlerle kapatılıyor. Gelelim biraz da aracın içine. Bakalım içinde neyimiz var. İç tarafta yine 64 renk kombinasyonu olan bir ambiyans aydınlatmamız var. Telefonda şu şekilde uygulama var. Bunun dışında da bu ambiyanstaki en güzel özelliklerden bir tanesi de burada Part 1 seçeneğini seçtiğiniz zaman sadece ayakları ve cepleri de değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Burada birçok özellik mevcut. İstediğiniz gibi bunlarla oynayabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz üzere tüm renkler kendi kendine değişebiliyor. Ve buradan ışığın şiddetini de arttırıp azaltabiliyorsunuz. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Mehmet, ben elimden geldiği kadar anlattım. Pam Pick Up da elinden geldiği kadar yaptı. Sen bildiğim kadarıyla konuşmalarımıza istinaden gayet titiz, ne istediğini bilen bir arkadaşsın. Eksiğin gediğin var mı? Her şey serbest, atış serbest. Varsa bir şey buyur eleştir.
Ya araçla alakalı zaten ben kafamdaki aracı kendilerine anlattım. Kendileri aktarmış olduğum bütün detaylarını en ince ayrıntılarına kadar yaptılar. Ben bundan öncesinde şöyle bir şey yaşadım. Ben önce Ford alıp F150 dönüşümü yapmayı düşünmedim. Sefa abinin videosunu izledikten sonra F150 yapmaya karar verdim. Ve farklı bir firmaya da araştırmaya girmedim. Gerek duymadım. Çünkü kendilerinin belirtmiş olduğu gibi biraz titiz olduğumdan dolayı yapmış oldukları flaplar, argeler, işçiliklerindeki titizlik beni buraya getirmeye
Yetti.
yetti.
Beğendin, var mı eksik?
Herhangi bir eksik yok.
Şu şöyle olsa da olurdu diyebileceğin.
Herhangi bir eksik yok.
Serbest, yayınlayacağım. Varsa eleştir.
Yok, hayır, estağfurullah. Yok, hayır, bir eksik yok.
<laughs>
Hatta şöyle bir yaklaşımları var. Hani biz araca bunu da yapalım, bundan da para kazanalım gibi bir yaklaşımları yok. Bu senin işine yarar, bu senin işine yaramaz, bu gerekli. Ya buradaki maksat birazcık da şey değil, tabii ki ticari bir işletme ama kazanç odaklı değil, müşteri memnuniyeti odaklı. Bunu gayet belli ediyorlar kendileri. İlgileri, alakaları, göstermiş oldukları samimiyet. Ya burayı tercih etmek için yeterli bir sebep bence.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek çok. Ben teşekkür ederim.
Yolun açık olsun. Güle güle kullan.
Sağ olun.
Yeni projelerde görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar şimdilik Mehmet'i memleketine uğurluyoruz. Güle güle kullansın. Çok güzel bir aracı oldu. Şimdilik bizi izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.